Aşuremizi yapıyoruz şimdi. Güzel besmele ile yaptık bugün. Benim aşurem bembeyaz olur. İçine attım fasulyesi, daha önceden haşladım, koydum. Nohut, fasulyeyi bir arada haşladım, koydum. İşte ben e, bu içindeki yarma diyoruz biz işte bulgurunu. Akşamdan ısladım. Çok fazla koyarım ben bu bulgurunu. Şeyleri attım önce çubukları. Sonra alacağım o çubukları. Tarçın çubukları. Karanfiller attım. Mis gibi koksun diye. Portakal kabuğu rendeledim. Bir de ne yaptım? Kayısı. Küçük küçük kayısı attım. Sonra üstüne de atacağım. Bu işlem böyle. Bir de süt kattım. Nasıl süt? Bir su bardağı süt ki kara olmasın Ee, aşurem diye. Sonra şekerini attım. Ee, tabii ki akşamdan ıslattıklarımı kaç kere suyunu değiştirdim. Ee, gerek bulgurun olsun, yan bulgur dediysem de işte buna biz yarma diyoruz. Nohutun işte öbürlerini hep sularını kaç kere değiştirdim beyaz olsun diye. Sonra süsleyeceğim. Şekerini de attım. Fıstık gibi oldu. Allah kabul etsin. Evet, aşurelerimi de yaptım. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İşte yaptım, pişti. Süsledim. Tarçınlarını attım. Bademlerini, ceviz, fındık, kuş üzümü değil de e, hepsi var işte. Dolmalık fıstığı bile kavurdum. Hepsini buradakilerden koydum. Evet. Şimdi de dağıtacağım. Evet. Şimdi aşurelerim kaplarıma koydum. Şimdi süsleyeceğim de bunlarla güzel bir şekilde. Şöylece koyuyorum. Koyuyorum. Tarçınlarını attım. Kokusu sinsin diye. İşte budur.